Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda boşnak böreği tarifi vereceğim. Çok seveceğiniz, çok kolay bir tarif olacak. Kapış kapış yenecek. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Öncelikle tarif için miktar belirtmek istemiyorum. Ne kadar yapacağınıza, ne kadar çok yapacağınıza göre değişir. Sadece malzeme listesini vereceğim. Orta yağlı kıymaya ince ince doğradığınız veyahut işte bir blenderdan geçirdiğiniz, rendelediğiniz soğanı, tuzu ve karabiberi ilave edip bir güzel yoğuralım. İyice yoğuralım. Böyle soğanın suyu çıkmış olsun, yapış yapış bir kıvama gelmiş olsun kıymamız. Kıymamızı yoğurduktan sonra şimdi gizli malzememizi kullanacağız. Boşnak mantımızı yaparken bildiğimiz milföy hamuru kullanacağız. Oldukça basit olacak. Çok pratik bir lezzet olacak. Şipşak yapabileceğiniz, özellikle Ramazan'da, iftardan birkaç dakika önce yapıp lezzetle tüketebileceğiniz tariflerden bir tanesi olacak. Ben 10 tane milföyle yaptım. Ve 3 kişi için yeterli oldu 10 milföy. Aç 3 kişi için yeterliydi. Yalnız bunu özellikle belirteyim. Şimdi milföylerimizi tek bir karesini 4'e böleceğiz. Gördüğünüz gibi böldüm. Şimdi ayarladığımız kıymayı hafif iri toplar şeklinde, fındıktan biraz daha büyük olacak şekilde milföylerimizin ortasına yerleştireceğiz. İyice yoğurmamız işte burada işe yarayacak. Böylece kıyma hem pişerken hem de kapattığımızda dağılmayacak. Top şeklinde bütün milföylerimize yerleştirelim. Ve böldüğümüz o ufak milföylerimizi de mantı kapatır gibi iki ucundan bir araya getirip kapatalım. İşte bu şekilde tüm milföylerimizi de kapatacağız ve tepsimize dizeceğiz. Hazırlaması bu kadar kolay. 5 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz ama lezzetine doymayacağınız şahane çok özür dilerim, yemeklerden bir tanesi olacak. O kadar alışmışım ki pasta ve tatlı tarifi vermeye, yemeğe konsantre olamadım birden. Tüm milföylerimizi kapattıktan sonra bir fırın tepsisine veyahut bir borcamın içerisine kapattığımız kısımlar altta kalacak şekilde dizelim. Tepsimizi yağlamaya veyahut bir yağlı kağıt sermeye gerek yok. Milföy oldukça yağlı bir hamur. Zaten yapışmayacak. Aynı zamanda üstüne de biraz yağ süreceğimiz için o yağ yeterli olacaktır. Herhangi bir yağlama işlemine gerek duymayacaksınız bu boşnak mantılarımızı dizerken.
Tüm mantılarımızı da tepsimize dizdikten sonra mantılarımızın üzerini sadece sıvı yağ ile yağlayacağız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sıvı yağla yağlayacağız ve pişirmeye götüreceğiz. Pişirmede bir püf noktası var. Bunun gibi milföylü tüm tariflerde bilmeniz gereken bir püf noktasıdır. Milföylü tarifleri mutlaka yüksek derecede pişirin. 200 ile 220 derece arasında ilk başta pişirin ki puf puf kabarsın. Sonra dereceyi düşürebiliriz. Ben şimdi önceden ısıttığım 200 derece, 220 derece fırına boşnak mantılarımı götürüyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 20 dakikanın sonunda üzerleri kızarmıştı. Gördüğünüz gibi çıkardım ve mantım şu anda hazır. İsterseniz aynen bu şekilde üzerine yoğurt ve yağ döküp de servis edebilirsiniz. Daha güzel bir görsel olsun istiyorsanız benim yapacağım gibi bir böyle yuvarlak bir servis tabağına dizip ortasına sarımsaklı yoğurt ve üzerine de bir tereyağında hafif biberi kavurarak döküp servis yapabilirsiniz. Özellikle oldukça doyurucu tariflerden bir tanesi. Bir çorbayla beraber yapıp servis edebileceğiniz veyahut günlerinizde şipşak, 5 çaylarınızda şipşak yapabileceğiniz efsane tariflerden bir tanesidir. Sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Üzerine de toz biberi ben yağda erittim ve döktüm. Çok güzel bir şey oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olan arkadaşların ellerine sağlık diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.